Peki annen sana, oğlum bir dakika bir şey soracağım ondan sonra buraya dönün Özkan.
Hem biz bu en son yanımıza geldiğinde
Annen sana bu dönemde senin annen yalvardı mı oğlum bu iş olmaz diye?
kendi annem mi?
Evet.
Evet, kendi annem.
Evet. Evet yalvardı. Yani tek annem değil, tüm ailem bana söyledi. Bu iş olmaz, gelin düzgünce konuşalım.
Hani dün de ev tutmuşlardı.
İki, iki tarafında büyükleri gelsin, anlaşalım, uzlaşalım dedi.
Bak kendi yalanla kendiniz dolanıyorsunuz. Dün de ablam diyordu ya, sinsilerle bağırıyordu ya, bir senedir yalvarıyoruz Ece ile Murat'a gelsinler diye. Hani şimdi?
Ailen
Ya yalanlarınıza doyulmuyor işte. Bak kendiniz kendinize veriyorsunuz.
evlendikten sonra tamam artık çocuk da oluyor hadi gelin bizim yanımıza dediler mi?
Hayır diyorum ya size, Ece'nin yalanlar dolanlarından artık ailem bıktı. Yani aileme çektirdiklerini ben biliyorum, bir de ailem biliyor.
Ya başlayayım senin ailene ya.
Ben ben hepsini ailemden öğreniyorum.
He.
Yok aileme, <laughs> babama küfür saydırmalar, tehditler. Yani bunların hepsi delil olarak yani hukuk şeyinde gözükecek yani bunlar.
Sizi ortadan kaldırırım diyen kimdi Murat? Bak yazışmalar çıkar.
Biz
Ne var yazışmalarda?
Murat,
Ha, buyurun.
hiç ya ben öyle bir şey duymadım.
bir de şunu açıklar mısın? Erkek kuaförüne Murat, şunu açıklayabilir misin?
Ben öyle bir şey duymadım. Benim babama
Erkek kuaförüne bir tek yalnız gidebiliyordum.
evet.
Elimde telefonum yoktu. Hiçbir yere çıkamıyordum.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla ben baskı altında olduğunu anlatmaya çalışıyorsun.
Evet.
Kapı kilitleniyor muydu mesela üzerinden? Nasıl bir yere gidemiyorsun?
Evet.
Telefonun elinden zorla mı alınıyor?
Evet mi?
Yok, kapı kitleme yok ama bir yere çıksam, hayır telefon kitleme şey kapı kitleme falan yok.
Ha.
Bir yerden çıksam hemen peşimden gelir yani. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Niye ben şeylerde mi geziyordum?
Yani ben böyle şeye gelemem.
Sen otururken başka yerlerde mi
He, yalnız
Kıskançlık anlamında
geziyordum?
bırakmaz beni.
mı? Kıskançlık anlamında mı yoksa senin ailenle konuşmaman anlamında mı?
Artık ne takıntımı şeyimi bilmiyorum.
Yediğin haltlardandır.
Ailemle buluşmamam anlamında olduğuna eminim yani. Eminim.
Ya yalan söyleme.
Ona eminim.
Mesajlar duruyor Murat. Bak boşanırken bunların hepsi ortaya çıkar.
Neyse biz işte Esra Hanım, biz en son süreçte ben ailemin yanına döndüm.
Ha, neyse. İşine gitmedi mi neyse.
Hı hı.
Ben ailemin yanına döndüm. Babama dedim, baba ben böyle böyle pişmanım.
Doğru yolu buldun mu?
Bir hata yaptım. Doğru yolu buldum.
Hı hı.
Ha.
Ben artık yani yanınızda durmak istiyorum dedim.
Defol.
Hı hı.
Tamam oğlum ben senin arkandayım dedi. Tamam dedik. İşte anlaşmalı boşanmak için Ece'yi çağırdık yanımıza.
Hı hı.
Ece gel böyle böyle konuşalım, anlaşmamızı yapalım, boşanalım dedi. İlk başta şey borca borca evet.
Peki Murat, burada bir durmanı istiyorum. Buradan devam edeceğiz. Dedin ki e, babana döndün, dedin ki ben bir hata yaptım.
Tamam.
E, ve artık ben aileme dönmek istiyorum.
Evet.
Önce ailene sırtını dönüp Ece'nin yanına geldin.
Evet.
Onunla şehir şehir dolaştınız. Kaçarak yaşadınız.
Hı hı.
Ardından da aa, baktın ki bu şartlarda hayat sürmeyecek, ailene beni affet dedin.
Evet.
Ee, bu bir hata. Evet, ilişkiniz, evliliğiniz bu kadar kısa sürede birbirlerini...
Evet, hayır ben
E,
hayır ben Ece'nin beni sevdiğine emin olsam, Ece'nin beni sevdiğine emin olsam ben şu an bile yanında dururum onun.
Bir şey anlatabilir miyim abla?
tabii yani bu kadar kısa sürede zaten tanımadan yapılan evlilik, bir de üzerine çocuk sorumluluğu zaten yani hatanın üstünde bir davranış.
Yani bilemedim işte, ben beni artık iyi niyetiyle kandırdı.
Bir şey anlatabilir miyim?
İyi niyetiyle kandırdı. Yani bunu herkes biliyor. Senin gözün para, ben yani benlik bir şey değil senin gözünde.
Peki beni sevseydi Ece diyor, yanındaydım.
Para yani, sadece para.
İşte bunu
Onun
Bunu herkes biliyor.
anlatacağım.
derdi benim zenginliğim diyor.
Bunu anlatacağım.
Buyurun.
Bu bizim orada üç hafta önce bir olay oldu. Bir silahlı eski eşi birini vurmuş mu ne, öyle bir şey oldu. Bunun anlama. Utan artık yani.
Öyle bir şey yok.
Kes. Yalan söyleme.
Öyle bir şey yok. Ben benim kulağıma öyle bir şey gelmedi.
Kandırıyorlardı. Bu o sırada dışarıya çıktı kola almaya.
Babam da öyle bir yapacak bir şey değil.
He he. Kola almaya çıktı bu dışarıya. Ben de içeride yemek yapıyorum. Aniden silah sesi patlamaya başladı, dedim Murat'ı vurdular. Oğlum da uyuyor o sırada. Ayağımda terlik, altımda pijama. Koştur koştur Murat diye adamın üstüne gittim. Ben sanıyorum ki yerde vurulan Murat.
Hı hı.
Bizim orada petrol var. Petroldekiler beni aldı hemen. O Murat değil, gel buraya. Adamın üstüne gidiyorum. Adam döndü bana sıktı. Neyse ki bana gel. Bu da mı yalan?
Abartarak anlatıyor şu an. Şu an abartarak anlatıyor.
Burada da mı ben seni sevmiyorum?
Sen, sen söyle ne oldu?
Abartarak anlatıyor. Şu an abartarak anlatıyor.
Özkan, bu olayı bir anlattırır mısın?
Yani adam gözümün önünde kad gözümün önünde vuruluyorlar. Yani vuruluyor.
Ee?
Önce şuradan başlayalım. Seni baban bu şekilde tehdit etti mi? Yani seni baban vurmakla.
Etmedi deme, yazışmalar var.
Hayır, benim hiç kulağıma öyle bir şey gelmedi ki babam da babam da öyle bir yapacak bir insan değil.
Bak şu an çıkarırım.
Tamam, çıktın dışarıya bak.
Sırtıma ütü bastılar.
Evet. Bakkaldan dönüyorum eve doğru.
Öyle diyordun ya.
Devam et, anlat.
Eve doğru dönüyorum.
Özkan şunu sorar mısın? Vurulan kişiyi Ece Murat sandı mı?
Önüme işte o olay yaşandı, sıkıldı. Hemen tedavi edildik. Yok Ece dışarı çıktı, beni aradı falan, öyle bir durum yok yani.
Peki o vurulan şahsı e, Ece senin olduğunu zannetti mi?
Komşular da bağlansın Allah için.
Yani o şekilde koştu mu oraya?
Yok, ben eve girdiğimde anlattım olayı.
Murat yalan söyleme.
Ece dışarı çıkmadı.
Yok hayır.
Murat yalan söyleme. Ya koca Konya biliyor, niye yalan söylüyorsun?
Ya işine gelince böyle diyorum.
Sen eve gidince anlattın.
Kendime gelemedim iki gün.
Böyle bir şey oldu.
Bu kadar mı aileci olursun?
Aynen. Esra Hanım işte en son Ece'yi biz aradık, yanımıza çağırdık.
Ya.
Anlaşmalı boşanacağız diye.
Evet. Hı hı.
Tamam dedik ama bize şöyle bir teklif sundu.
on dokuz Ekim.
İşte benim borcum ne olacak?
Evet.
Ben ona her zaman dedim ki ben oğlumun arkasındayım.
Evet.
Ben çocuğumun arkasındayım.
Dinliyorum.
Onu da anlatacağım şu an Esra Hanım.
Mı?
Hı hı.
Bakalım onda da yalan söyleyecek.
İşte bana dedi ki ben bu çocukla krediyle borçla ne yapacağım dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki çocuğun her türlü arkasındayım dedim. Borcu babam ilk başta ödemeyeceğiz dedi. Sonra ben babamı ikna ettim, ödeyeceğiz dedi.
Hı hı.
Sinsi ablam da arkadan Murat'a inanma yazdı.
Tamam dedik, ödeyeceğiz dedik.
Hı hı.
Ece o gün Ece Ece o gün bize teklif sundu. Çocuğu düşürelim diye.
Evet.
Hatta ilacın ismine varana kadar bize söyledi. Kaçak eczaneden alınıyormuş bu Alabilirsiniz dedi. Biz yani kanım durdu orada.
Biz bunları dün zaten anlattık.
Hayırdır ya dedim.
Papağan.
Hı hı.
Ece karnındaki çocuğu öldürmek için teklifte mi bulundu?
Aynen bana hatta telefonda ilacın ismini şu şekilde uzattı. Bu ilacı bul dedi. Bunu bulunca çocuk düşüyormuş. Yani anne karnında ölüyormuş, düşmüyormuş.
Hı hı.
Olamaz böyle bir şey dedim. Yani cinayet dedim. altı aylık olmuş, küçücük bir şey değil.
Ya ses kaydı var bak, yalan söyleme.
Bizim kanımızdan. Ne kadar istenmeyen evlilik de olsa benim kanımdan dedim.
Yalan söyleme. Bir tek Suzan ablan karşı çıktı, yalan söyleme.
Sıkıntı yok, herkes dinler.
Hepiniz mi yalancısınız arkadaş ya?
Neyse. Neyse biz bu konuda
Sizin bunu kabul ettiğinizi iddia ediyor.
eczane falan olmaz dedik. Biz borcun arkasında değiliz dedik ama biz çocuğun arkasındayız dedik.
Ses kaydı var abla, yalan söylüyor ya.
Biz çocuğun arkasındayız dedik. Her türlü dururuz dedik. Benim askerliğim yaklaştı. O durumda ne yapacaksın dedi.
Geberin inşallah.
Ben askerdeysem dedim, benim ailem burada dedim. Her türlü destek çıkarlar o çocuğa dedim.
Senin olsun ailen.
Yani o çocukluk bir sıkıntı yok dedim. Ama borcu ödemeyecek babam dedim. Sonra babamı ikna ettik. Dedi ki babam ben o borcu ödeyeceğim dedi. Ama bir daha hiçbir şekilde bağlantı kurulmayacak.
Hı hı.
Tamam mı? Tamam. Konuşuldu, edildi.
Bu arada karına, e, ailen ya da senin tarafından hayatımda başka biri var, ben başka birini seviyorum ya da Ece sen ayakta uyuyor, Murat seni aldatıyor, başka birini seviyor dedi mi?
Ece'yi yazdım bak. Yayına çıkma. Babam babam borcu ödeyecek.
Sen de söyledin, hadi buna da yalan de.
Hayır, hiçbiri öyle bir şey söylemedi.
Ya daha geçen gün söylediniz ya Murat beş altı kişiyle aldattı seni diye.
Hayır, ben sadece kendimi senden soğutmak için söyledim. Ben kendimi...
Ben ne dedim sana? Eğer dedim benim o sıkmama rağmen oğlunuz bunu yaptıysa dedim, madalya takın dedim.
Kim söylüyor beş altı kişi? Ben sadece sen...
Murat bak hala yalan söylüyorsun ya.
Esra Hanım olay bundan ibaret. Esra Hanım olay bundan ibaret.
Ee,
Artık ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Peki Murat, şimdi ben senin anlatmanı bekledim.
Gerekli... Aynen çocuğuma sahip çıkıyorum.
Kendi sorularımı soracağım.
Çocuğumun her zaman arkasındayım.
Bak anlattıklarından şunu anlıyorum.
borcunu öde çocuğuna, biz de bakarız çocuğa.
Evet.
Ee, anlattıklarından şunu anlıyorum. Yani hani e, yani hiç senin aklın yok.
Yok, beyni yok çünkü.
Bak sakın beni yanlış anlama. Hani hiç aklın yokmuş, hiç senin düşünce yeteneğin yok, hiç hani ailen seni çok iyi büyütmemiş. Ona sen birinin peşine takılmışsın, o ne derse yapmış. Ee, ondan sonra o ne derse oraya sürüklenmiş bir insan e, gibi anlatıyorsun
Artık gözümü nasıl bürüdüyse yani ne derse yapıyordum
<laughs>
kendini bak.
yani.
Bunu anlatırken kendine de hakaret ediyorsun.
Ya.
Yani tüm bu yaşananlarda
Bilet bitsin ya.
Ha ben daha on sekiz yaşındayım.
senin
Daha siz diyorsunuz sen on sekiz yaşındasın.
ya benim
Neyi
Ha ben
için
bileceksin, ne yapacaksın?
çünkü kırk iki
Ben daha
bak
yaşındayım.
sınıftan yeni çıkmışım. Hayata tutunmaya çalışıyorum.
işte hayat herkes
Ya bak kaç.
Yani o daha on sekiz yaşında çocuğum yani.
tamam Murat Acar,
Ha.
İlla ki hatalarım olacak.
ailen ve
Bu da
Ne
çevrendeki herkes
hatalarımdan biri.
hikmetse çocuğun çocuğu var.
Bedelini de ödedim.
sorumluluğunu sorumluluğunu yerine getiriyor.
Ağır bir hataydı.
Diyor ki ablan diyor olmaz, annen diyor olmaz, baban diyor olmaz. Önünde engeller var, hakkında kayıp başvuruları yapılıyor. Ya bir kere de on sekiz yaşındasın ama girdiğinde en iyi üniversitelerden biri çalışsan kazanabilirsin.
Evet.
Senin yaşındakiler bilimle ilgili araştırmalar yapıyorlar. Bu kadar da yaşınızı hafife almayın. Çocuk yapmaya gelince yapıyorsunuz da onun haricinde kararlarda da hiçbir şey yapamıyoruz demeyin yani. Çevrendeki herkes, ikiniz de sorumlusunuz. Çevrendeki herkes sana bunu yapma diyor.
Hiç mi bir kere de düşünüp yaptığım hatadır demedin? Bu yapacağım davranış ona da zarar, bana da zarar diye düşünmedin mi?
İşte dediğim gibi gözümü nasıl bürümüşse, gözümü nasıl bürümüşse artık yani bilmiyorum, gözüm nasıl bürümüşse beni avucunun içine almış, her şeyi yaptırıyor bana.
Papağan abla papağan. Şu an akşamdan beri seni öğretiyorlardı ya. Şu an devamını yap. Altında şey de var mı? A dört kağıdında yazıyor mu?
Maddi anlamda bu ilişkiden zarar gören sen misin Murat, Ece mi? Sizin ekonomik durumunuzun iyi olduğunu iddia ediyor.
Anlamadım.
Ece benim durumum yok diyor.
Allah'a şükür.
Sence bu ilişki sonucunda
Ya biz hiç kimseyi ne
Allah
ekonomik
parasıyla ne malıyla ne
böylelerine veriyor çünkü.
ekonomik anlamda ekonomik anlamda mağdur ol- olan kim Murat?
şeyle hiçbir şekilde yargılamadık. O da insan sonuçta. Yani Ece sonuçta ama biz buna teklifi sunduk. Ben dedim ki mobilya borcunu ödeyeceğim dedim.
Ya yayına dün çıkmama beş dakika kala bana teklif ederek bir şeye varamazsın.
Sen o yayına çıkma ama dedim. Sen o yayına çıkarsan
Beş dakika var, beş dakika arkada bekliyorum.
ben sana beş gün kala teklif ettim. Dedim ki çıkma yayına, babamı babamı şey ikna ettim. Borçları ödeyecek, krediyi de ödeyecek. O yayına çıkarsan ama her şeyi bitirirsin, kendin yaparsın, kendin bulursun dedim ben buna. Mesajları o kadar çok her şeyi göstermek istiyor ya, bunu da göstersin size.
Yani yayında tehdit ettiniz.
Bizi yani kendisi mahcup etti.
Yayına çıkmadan
Çıkmazsan.
Benlik bir şey yok.
önce, yayına çıkmadan önce mağduriyetini bilmiyor muydunuz Ece'nin?
Biz o biz ona o teklifi sunduk.
Bir hafta boyunca yalvardım sana.
Aileniz,
Ne dedin?
Ee, ablasını aradım, Adana'dakileri aradım, buradakileri aradım.
Hayır. Biz zaten yani babam o sinirli o öfkeyle hayır dedi. Tamam eyvallah dedik ama ikna ettim.
Ee ben sana dakika dakika atmadım mı?
Dedim ki bana inanmamış.
Bak Murat otobüsteyim.
Bana inanmamış.
Bak Murat gidiyorum.
Diyorlar ki ödemeyeceğiz.
Murat yalan söyleme.
Şu sağdan soldan duyuyormuş.
Ya yalan söyleme.
Sağdan sağdan soldan duyuyormuş. Yok Murat Gil ödemeyecek borcu, seni böyle bırakacak diyormuş. Onlara inanıp geldi yayına çıktı. Babam da diyor ben artık hiçbir şey ödemem. Ya haklı haklı adam. O kadar şey oldu yani.
Neyi haklı? Beni çıldırtma bak, neyi haklı? Ya şurada gözüme bir bak, neyi haklı şu an?
Esra Hanım benim daha fazla konuşacağım bir şey yok. Ben gerekli şey dava her şey açıldı.
Yüzsüzsün çünkü. Yalan söyleme bari ya.
İşlemler sürüyor.
Hı hı.
Avukatım görüşecek. Benim başka konuşacak bir şeyim yok.
Başlayayım senin avukatına da sana da.
Peki bir dakika Murat Bey, e, devam bir soru daha sormak istiyorum size. Bundan bir yıl önce diyeyim, bir yıl önce Ece ne derse e, onu yapıyordunuz. Bir yıl sonra aileniz ne derse öyle mi davranıyorsunuz?
Evet.
Seneye bakalım sırada kim var? Seneye de Fatma vardır sırada.
Evet. Çünkü gözüm açıldı. Ece benim yanımda para için. Esra Hanım yanımda para için duran bir kızı ben niye yanımda durayım?
Ya ben niye o zaman yemedim paranı? Bak beni delirtme.
Beni sevmiyor.
Niye yemedim o zaman paranı Murat? Niye yalan söylüyorsun?
Param olsaydı
Lütfen hamilesin.
Allah yalan söylüyor abla ya niye yemedim o zaman? Bu, bu yüzük niye sahte Murat? Bu yüzük niye sahte?
yalan söylediğim yok.
Karardı diye gittim yenisini aldım.
Yani açık açık ortada.
Bak yalan söyleme.
Sen ben ölürken benim fotoğrafımı çekip babama atıp ablama atıp
Bak.
Ne zaman oldu bu?
işte Murat elimde elli milyar vereyim size.
Ne zaman oldu bu?
Biz bu olay Antalya'dayken oldu.
Tamam. Ama üzeri...
Antalya'dayken oldu.
An...
Daha evli değiliz.
Peki.
Ne kadar?
Murat evlilikten önce bakın hemen mal ayrılığı
yedi ay olmuştur.
Gel.
Aynen.
sözleşmesi yapsaydınız ailenizle birlikte, eğer yalnızca sorun sizin mal varlığınız ise.
Malsa.
Yani.
Ece ile şu teklifte bulunsaydın, Edinilmiş mallara katılma rejimi değil, mal ayrılığı rejimi geçerli olsun deseydiniz. Şimdi sana onu da soruyorum. Senin bir maddi kaybın var mı bu evlilikten?
Yok.
Diyorsun hayır.
O erkekmiş.
Aile baktı, bir e, ev kurduk, annesi kredi çekti.
Yok.
E bakıyorsun hamilelik yaşayan hanımefendi Ece,
Evet.
Parada giden o.
mali ve anlamda da yıpranan o. Senin mağduriyetin ne?
Evet.
Masum oynamayın.
Şu andaki mağduriyetin ne?
Benim mağduriyetim yok zaten. Ben diyorum ki ben mağdurum demiyorum zaten. Ben Ece'yi diyorum bak, ben de onu mağdur bırakmamak istiyorum. Babamı ikna ettim. Borcu ödeyeceğim diyorum. Bunu ben daha kaç defa söyleyeyim size.
Hayır hayır, senin mağduriyetin ne diye soruyor.
Borcu ödeyeceğiz diyorum.
Senin bu olayda.
Ama o bu yayına çıktıktan sonra hiçbir şekilde ödemeyeceğiz.
Hayır.
Benim mağduriyetim yok zaten.
Ya şimdi
Ben onu size söylemek istiyorum.
Sen kandırıldığını mı düşünüyorsun?
tamam ama bak.
Evet, benim gözümü büredi artık. Nasıl yaptıysa beni avucuna aldı.
Esra abla bir sorsana niye benim üzerimde borç varmış?
Beni böyle oynattı. Benim en son ablam sayesinde gözüm açıldı.
Hı? Benim üstümde niye borç varmış? Ben kandırmışım ya onu.
Yok para için, pul için.
Niye benim üstümde?
Ben istemiyorum yani.
Ama bu durumda sen onu para gibi, para için kandırmışsın oluyor. Yani sen onun hayatına giriyorsun. Bu kız sen girdikten sonra bir sürü borçlanmış.
Benim üstüme icra var çünkü. Benim üstüme icra var. Benim üstüme icra olmasa, benim üstüme icra olmasa ilk ilk kaçtığımız zamanlar ilk kaçtığımız zamanlar zaten diyordu senin üstüne kredi çekelim diye.
Benim de var üstümde icra. Ne hikmetse.
Hı hı.
Ya yalan söyleme Murat.
İşte evcilik oyunu gibi bir ilişkili ilişki yaşanırsa sonuçları e, Ece için, yani zaten bu toplumda kadın olmak da zor ama kadın açısından çok daha zor. Her şeyle ortada kaldı. Bu ilişkiyi ikiniz yaşadınız.
Bir de Antalya'da ben bir, bir sebebim daha var.
Ee,
Benim bir sebebim daha var. Antalya'dayken yani eve tekrar gitme sebebim, daha evlilikten önceki sebebim.
hı hı.
Ben gecemi gündüzüme katıyorum. Elimize para gelsin diye çalışıyorum.
Ben de çalışıyordu.
Ben Ece'yi olup olmadık yerlerden çalışırken bu şekilde aileme hemen
Ya yalan söyleme.
Namussuz bir dakika.
ulaştım yani.
Yalan söylüyor abla ya.
Otur.
Çocuk var diye, bak çocuk var diye bu konuda bu konuda çocuk var diye ben ona geri döndüm.
Bir dakika.
Yine kendi çocuğumdur diye ben
Yalan söyleme Murat.
Hı hı.
bunu göz yumdum.
Hı hı.
Ben onu oradan çıkarken gördüm, buna göz yumdum.
Hı hı.
Ya yalan söyleme.
Yine de çocuğum var diye geri gittim yanına.
Peki
Murat yalan söyleme.
Uygunsuz yerlerde mi çalışma?
bu kadar
Onu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Aynen. Şimdi kadının gururunu incitmeyeyim, yine onu
bir, bir saniye Özkan,
Kanıtlasın abla, vallahi yalan
düşünüyorum.
bir
Uygunsuz yerlerde çalışırken
söylüyor ya.
süreyle ilgili bir şeyi anlamadım.
gördüm.
Bu Özkan iddia ettiği şey bunda, Murat'tan öncesi mi, Murat'la beraber mi?
Efendim?
Antalya.
Benimle beraberken.
Hah.
Bu Antalya'da
Seninle beraberken.
Kanıtlasın.
kaçtığınız zaman, oraya gittiğiniz zaman orada mı yaşanıyor?
Kanıtla hadi.
Evet, daha evlenmedik.
Bir dakika.
Ben işte
Tamam, nikahtan önce.
Heh.
şeyde falan çalışıyorum, çorbacıda çalışıyorum, orada çalışıyorum, burada çalışıyorum.
Nikahtan önce uygunsuz, bir saniye.
Yalan söylüyor.
Ece'yi o mekandan çıkarken gördüm.
Hı. Peki.
Evet.
Yemin ederim yalan söylüyor ya.
Bekliyorum.
Ece, yalanı doğrusunda değilim. Sadece ona bir soru sormak istiyorum. Ece ile nikah yok. Herhangi sizi bağlayan bir imza yok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ve sen Ece'yi uygunsuz bir yerden çıkarken gördün.
Evet. Evet. Hiçbir şey yoktu o zaman.
Orası senin için uygun değil.
Evet.
O an bırakıp gitseydin o zaman.
Aynen benim için değil. Yani bu kimse için uygun değildir.
Niye? Niye arkanı dönüp gitmedin?
O anda zaten ben dedim bırakıp gidiyorum dedim.
Hı hı.
Gittim zaten. Ben o sırada dedim düğüne gidiyorum ya demedim, hatta kendim gittim ailemin yanına ilk gittiğim sıra. Ben dedim yani ben gelmem dedim. Sonra bana dedi ki ben hamileyim dedi. Beni böyle yanına çekti.
Ee?
Ben yine buna göz yumdum.
Geldiğinde niye hamile değildim?
Benim çocuğum dedim. Yine yanına gittim.
Murat yalan söyleme.
Murat, Murat bak bunu birçok erkek yapıyor biliyor musun?
Ailemden habersiz gittim tekrar. Evet.
Ee, aşkla yola çıktığı kadını aşkı bittiğinde yarı yolda bırakıyor. Aşkla yarı yolda çıktığı kadını, böyle göklere çıkarttığı kadını duyguları bittiğinde namusundan vuruyor.
Aşkın bittiğinden değil. Aşkın bittiğinden değil. Yanlış anlıyorsunuz. Benim yanımda para olan bir insanla ben yanında durmam abla.
Ayrılmak istediğinde aşağılıyor, hakaret ediyor, her şeyi söylüyor.
Ya ne kadar paranız gitti?
Bunu yapmayın lütfen.
Ben aşağılamak değil.
O çıktığı mekandaki kadınla beraber oluyorsan senin de ondan bir farkın yok.
O her şeyi burada, o her şeyi burada yalan yanlış anlatıyorsa ben de her şeyi burada doğru düzgün anlatırım.
Bunu söylemeni asla kabul etmiyorum.
Neyse ne.
Bunu kendine de yakıştırma. Bak, bunu kendine de yakıştırma.
O benim ablama atılan iftiralar yok çocuğu düşürmek için bunlar yani yayınlanıyor.
Kendi söylüyor zaten çocuğu ben öldürmek istiyorum diye.
Bu da yayınlanmak zorunda yani.
Siz boşanmak istiyor musunuz beyefendi?
Evet ben boşanmak istiyorum.
Boşanmak, siz boşanmak istiyor musunuz?
Evet ama borçları ödesinler.
E, borçları da ödeyin lütfen. Bu konuda da Özkan sizinle gerekli iletişimi de sağlayacaklar. Ama şunu söyleyeyim.
Borçları ödemiyorum. Ben şu an avukatımıza vereceğim.
Üç günlük keyif için çıkmış olduğunuz bu yolculukta ömür boyu bakmakla yükümlü olduğunuz ve olacağınız bir çocuğunuz var. Demek ki öyle kaçmayla, göçmeyle, aileye res çekmeyle ilişkiler yaşanmıyor.
Ona her türlü bakarım ben. O
Gerçeklerin bedeli çok ağır. Bu bedeli de maalesef ki ikiniz de ödeyeceksiniz ama bu bedeli en çok kim ödeyecek biliyor musunuz? Dünyaya gelecek olan çocuk ödeyecek. Buradan gençlere de sesleniyorum. Ailenize, çevrenize, her şeye res çekiyorsunuz. Duyguları doruğunda yaşıyorsunuz. O duygular bittiğinde çok hızlı bir şekilde yere çakılıyorsunuz. Yarın devam edeceğiz. Sizi şimdilik uğurluyorum. Of.